Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. yirmi yirmi beş günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem cezaevine girmiş olan birinin huzurlu, mutlu olmasını sağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. Ona faydası olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve dediklerimi yapın. Bilgisayar çıktısını alın. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.